Muhabbet olsun.
Bu programın başka bir yerde yayımlanmadığını veya yayımlanmak üzere halen başka bir yerde değerlendirmede olmadığını ve çalışmanın her türlü sorumluluğunu üstlendiğimiz, baş ağrısına iyi gelen, üzüntüleri tamamen de olmasa kafanızdan silen, kafanızdan silen, neyse, Muhabbet Olsun başlıyor. Hazırlayan ve sunan Abdurrahman Çavuş.
Tuba Koşar hanımefendi. E, hanımefendi dedim. Türkçeyi düzgün kullan dedi bana. Evet, hanımefendi ileri derecede İngilizce ve Osmanlıca biliyor.
Ee, sağ olun. Aynı zamanda Türkçe'ye de hassasiyetim var. <laughs> O anlamda kusura bakmayın.
Evet, Türkçe'ye hassas. Evet, o konuda ben çok iyi biliyorum bunu.
Evet, ben onu da açıklayayım isterseniz.
Tabii buyurun.
Ee, Tuğba'da e, yumuşak G yoktur normalde.
Peki e, şunu sormak istiyorum size. E, sosyal medyada şu anda e, Tuba isminde yumuşak G kullanan bir sürü dinleyicimiz var.
Evet.
E, onlara ne söylemek istersiniz?
Yapacak bir şey yok. Ee, <laughs> devam, devam edecekler.
Yapacak bir şey <laughs> öyle devam edecekler. Evet, battı balık yan gider gibi devam edeceğiz. Evet, ileri derecede İngilizce, Osmanlıca ve Türkçesi var arkadaşlar.
Sağ olun, teveccühünüz.
Ondan sonra
Her şeyde planlı olmak gerek diye düşünüyorum. Ee, stratejik plan da e, okulun vizyonunu, misyonunu belirleyen, yani amaç ve ilkelerini ortaya koyan e, ve bir kurumun e, bütün her şeyini kapsayan, yani aklınıza gelebilecek her şeyini kapsayan bir rapordan ibarettir.
evet.
Muhabbet.
Umut F M, Umut F M, Umut F M.
Muhabbet.
Evet, e, programımıza devam ediyoruz. Demiştim ki e, değerli kitabında hipnoz ve kılçık, balık kılçığı e, isimli konular vardı. Şimdi hipnozu ben biliyorum. İnsanı alıyorsun karşına, e, bir tesbih sallıyorsun. Haydi uyu, haydi uyu şeklinde gibi oluyor.
Tabii öyle değil.
Benim bildiğim hipnoz bu ama e, bir eğitimci yazar hipnozu nasıl açıklar? Acep onu çok merak ediyorum.
E,
Buyurun efendim.
E, hipnoz tabii bildiğimiz hipnoz şeklinde değil. Öğrencileri hipnotize <laughs> etmiyorum sınıfta. Ama ona benzer bir şey.
Evet.
E, şimdi öğrenmeyi pekiştirmede kullanılan bir etkinlik bu ve öğrencilerin hayal gücünü kullanarak e, kendi öykülerini oluşturmalarına dayanıyor. E, ve öğrencilerden gözlerini kapamalarını istiyorum. E, kapatın.
Şu an ben kapatayım mı? Bir deneyelim, tamam.
Tabii de, e, yayında da deneyebiliriz.
Kapatıyorum ben.
Tabii, ta- tamam ama bu konuda ama öncelikle bu konuda e, bilginiz olması gerekiyor.
Evet. Ama tek tek gözümü kapatabilir miyim?
Örneğin ben İpek Yolu ile ilgili, İpek Yolu'nda Türklerle ilgili bir e, üniteyi sizinle işlemem gerekiyor.
Ee, anladım.
<laughs> Burada size ko- konuları anlatmam gerekiyor.
Anladım. Neyse siz anlatın o zaman. Ben girmeyeyim araya.
Size bilahare anlatayım yani <laughs> daha sonra.
Evet. Tamam. <laughs>
Eşkıyalarla karşılaştınız e, ve Cüneyt Arkın sizi kurtarmaya geldi.
Kesinlikle aklımda var, o da var. <laughs> Evet. Evet, şu an ben de yayını bırakıp size konsantre oldum yani.
<laughs> Şimdi gözlerinizi açın <laughs> ve kendi öykünüzü yazın.
Açtım açtım. <laughs> Evet. Sevgili radyo başında bizi dinleyen bütün dinleyiciler,
Umut F M, Umut F M, Umut F M.
Yedi Gerçeği isimli çok ciddi bir konumuz var arkadaşlar. Gülme efekti girdiğime göre çok ciddi değildir ama diliniz dışarıdayken burnunuzdan nefes alamazsınız demiş değerli dinleyicimiz. Evet, Tuba Hanım'a bakıyorum. Ee, evet, gülüyor, yapmıyor yani.
Gülüyor. Yapmıyorum.
Kendi arabanı diyor tavsiye eden diyor. Ondan olmadı bir sorunum mu? Başka sorunum yok.
Anladım. İsterseniz Tuba Hanım'la faaliyete geçip çocuğu ikna edebiliriz. Ne dersiniz?
İkna gücüm iyidir.
E, ikna gücü de çok iyiymiş bak.
Ee, yine formata uygun Kendi Öykünü Yaz e, isimli etkinliğim var. E, bu da disiplinler arası yönteme göre e, bu etkinlikte öğrenci konuyla ilgili öykü yazar.
Evet.
E, burada da Türkçe ve edebiyat dersiyle bağlantı kurulur ve öğrenci öğrendiklerini öyküleştirir ve ortaya özgün bir çalışma çıkar.
Alo, bir saniye.
Sesi duyamıyorum şu anda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Ee, kim?
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum efendim. Kiminle görüşüyoruz?
Hoş geldiniz tekrar.
Betül Yılmaz.
Betül.
Evet.
Betül Hanım'la görüşüyoruz. Evet, hemen sizin isminizi de kaydediyorum. Evet sevgili dinleyicilerimiz, programımız devam ediyor. Ee, muhabbeti bayağı bir e, koyulaştırdık. Bayağı bir sardı gidiyor.
Ee, benim bu arada teşekkür etmek istediğim insanlar var. Onları es geçmek istemiyorum, İzin verirseniz.
Tabii buyurun, ne demek efendim.
Ee, öncelikle size tabii, yani eğitime ve kültüre katkılarınızdan dolayı ve eğitimci yazarlara desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Beni Ankara'dan geldim ve burada ağırladınız.
Bizi kırmadığınız için, geldiğiniz için biz çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Buyurun.
Dört arkadaş.
Dört arkadaş. Çok güzel. Bulaşıkları kim yıkıyor?
Valla önüne gelen yıkıyor öyle yani öğrencilikte.
Peki e, sen yemek yapmayı biliyor musun?
Tabii ki yani. <laughs>
Yani makarnayı çok güzel yaparım.
Yani
Aa, makarna, dolma, karnıyarık ne isterseniz yani.
o
Oo, çok güzel.
biz de istiyoruz, burada acıkmaya başladık yavaş yavaş Betül Hanım.
Evet. Betül Hanım, eğer e, varsa yemeğiniz e, koşa koşa geliriz. <laughs> Evet. E, ütünün üzerinde yumurta pişirdiniz mi hiç?
Hayır da kettle'da yaptık onu. <laughs>
Kettle'da.
<laughs> Daha orijinal.
Evet, kettle'da yumurta haşladık.
Tebrik ederim. Televizyon bir bilim insanı der ki e, bu Türk bilim insanıdır, akademisyendir. E, aptal kutusu.
E, yaklaşık üç yıldır televizyon izlemiyorum e, ve zamanımın çoğunu e, çok yararlı işlerde kullandığımı düşünüyorum. Yani hala e, tatmin olmuyorum. Yani gerçekten televizyon ne kadar zamanımızı alıyormuş, bunu fark ettim. E,
Evet, ben de aynı şekilde televizyon izlemiyorum. Değerli yazarımız Tuba Koşar hanımefendi sizi tebrik ediyor.
Ben de onu tebrik ediyorum.
orijinalsiniz, tebrik ediyorum.
Az önce anlattığı İpek Yolu e, şeyi, hikayesi, öyküsü beni çok etkiledi. Keşke bizim tarih hocamız da böyle olsaydı. En azından dersinde uyumazdık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet.
Baklavaydı az önce.
Baklavayı verdim zaten. Baklavayı verdim. Evet, ben e, hani evdeki e, hallerinizi de merak ediyorum. Mesela haber izliyor musunuz televizyonda?
Ee, internetten takip ederim haberleri, e, arabada, radyoda dinlerim, e, gazete okurum, kitap okurum. Yani o şekilde değerlendiriyorum. Televizyondan haber izlemem. Denk geldiğim zaman başka yerlerde e, takip ederim.
Satranç antrenörü olarak da e, öğrencilerinizi turnuvalara hazırlamışsınız.
Evet. Hangi alanda iyiyseniz o yönünüzü geliştirin. Yani ne olursanız olun hayatta onun en iyisi olun.
Evet.
Ee, şeyden bahsediyorsunuz. Try to be the best version of yourself.
Yes, yes, işte o, evet. <laughs> Yes, evet.
Şimdi bu söz, bu, bu sözü ben çok severim.
Neydi o Türkçesi?
Gerçekten hayatımı etkileyen e, en güzel sözlerden birisidir. Yani sevdiğim sözleri kitapta da paylaştım. İnsanı teşvik eden, şevk veren sözler var. E, en çok sevdiğim sözlerden biridir bu. E, try to be the best version of yourself. Yani kendinizin en iyi versiyonu olmayı deneyin.
Umut F M, Umut F M, Umut F M,
Eğitimci, yazar, şair, ressam, Konya Kültür Kervanı programı sunucusu ve Yürek Dalgalarım kitabının sahibesi Sultan Özateş hanımefendiye e, teşekkür ediyorum. Hece Cambazı, şair Ömer Faruk Arlı, e, eğitimci şair Zübeyir Yiğit, Milli Eğitim Müfettişi Yunus Şahin, şair Ömrüm Pınar Çalgan, şair ve deneme yazarı Ayşe Altunküpe, eğitimci, yazar, şair, Aşkın Eşiğinde Ölüme Uyanmak e, kitabının yazarı Zekeriya Efiloğlu ve dokuz adet kitabı vardır kendisinin.
Evet.
E, Daktilo gazetesi Metin Özçimen, e, Radyo Daktilo e, isimli bir de radyosu vardır kendisinin. E, Kibele'nin yazarı Gürhan Olcay Türkan, e, Polis Radyosu Mısralardaki Gizli Yaşam programının sunucusu Gökhan Olcay Türkan, şair Nazan Kalcı, K D Yayınları yayın yönetmeni ki kitabım K D Yayınlarından çıktı. E, büyük de desteği olmuştur. Sönmez Korkmaz, e, yazar Mustafa Sakarya, Hüsam Turhan, Buse Şahin, Şehitler Ortaokulu öğretmen ve öğrencilerine, idareci arkadaşlarıma e, Mamak'ta, Ankara Mamak'ta, e, Çubuk'tan Cumhuriyet İlköğretim Okulu öğretmen ve öğrencilerine, E, kitabıma katkıda bulunmuştur e, oradaki öğretmen ve öğrenciler sağ olsunlar.
Evet.
Pursaklar'dan Faik Hızıroğlu İlköğretim Okulu öğretmen ve öğrencileri, Coğrafyanın Şifresi yazarı Bayram Aktürk, Beşer Müzik Grubu, Fransa'nın tek Türk radyosu olan Radyo Mit, şiir renginde program sunucusu Nermin Girişit hanımefendi, e, beni de programına ağırlamıştır. Kendisine teşekkür ediyorum.
Evet.
E, Milli Eğitim Müdürlerime, Niğde Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı öğrencileri Feyza Koşar, Kevser Saka, Didem Polat, tiyatrocu Vasıf Koçer, öğretmen arkadaşlarımız Sevilay Küçükterzi ve Burcu Türköne, e, onların da etkinlikleri var kitap kitabımda. Ee, Ankara Üniversitesi'nden birlikte mezun olduğumuz, yurdun dört bir tarafında öğretmenlik görevine devam eden e, ve aynı misyonu taşıdığım sınıf arkadaşlarım ve Ankara Sosyal Bilgiler Zümresi'ne sonsuz teşekkürler ediyorum buradan.
Fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz. Biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari.
Geldiğiniz için radyomuza, programımıza katıldığınız için çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Bu programın başka bir yerde yayımlanmadığını veya yayımlanmak üzere halen başka bir yerde değerlendirmede olmadığını ve çalışmanın her türlü sorumluluğunu üstlendiğimiz, baş ağrısına iyi gelen, üzüntüleri tamamen de olmasa kafanızdan silen, kafanızdan silen, neyse, Muhabbet Olsun sona erdi. Hazırlayan ve sunan Abdurrahman Çavuş.